Merhaba arkadaşlar. Ben Balıkesir'den Birgül. Bu hücre yenileyici başlayalı tam iki ay oldu. İki aydan bu yana ben de o kadar güzel değişiklikler oldu ki kendim bile inanamıyorum. Bir, saçlarımda dökülme yok. İki, sırtlarımda o kadar çok ağrılar vardı ki inanılmaz derecede. Sol kolumda uyuşma, parmaklarımda uyuşma vardı. Ben sadece zayıflama amaçlı kullanmıştım bu hücre yenileyicileri. Ama şu an ağrılarım yok. Egzama vardı ayaklarımda, gut hastalığı vardı, onlar yok. Saçlarımda dökülme vardı, onlar yok. Yürümem değişti. Ee, ne diyeyim size mesela sırtlarımda ağrılarım gitti, kemiklerimde ağrılarım gitti, dizlerimdeki ağrılarım gitti. Bilmiyorum, ben güvenerek aldım. Hiç tereddütsüz aldım. Allah'a şükürler olsun. Sağlığıma kavuşuyorum. Kavuştum da yani. Ama bilmiyorum, hiç kimse tereddüt etmeden kullansınlar. Gerçekten hücre yenileyici deyip de geçmeyin. Bir mucize. Allah'ın verdiği bir nimet ve bu insanlara hani derler ya, kimine parası olur almaya gücü yetmez. Kimisi parası olmaz nasip olur. Bu da bana nasipmiş. Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Diyecek bir sözüm yok yani. Şu an çok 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 iyiyim. İnşallah daha daha iyi olacağım. Bir ay daha var kullanmama. İki ayda on beş on altı kilo verdiysem bilmiyorum artık. Bir on kilo daha versem benden güzeli, benden iyisi olmayacak herhalde. Yani sağlık isteyen, sıhhat isteyen, yani ağrıları olan, e, ne diyeyim, dizlerinde e, tansiyonu, şekeri olanlar mutlaka ve mutlaka bu hücre yenileyicilerini kullansınlar. Tavsiye ediyorum yani. Teşekkür ederim herkese.